Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yirmi dördüncü bölümle ilgili bomba gibi spoiler geldi arkadaşlar. Videomuzu sona kadar izlemenizi sizler için tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ferit Pelin'le tartışma yaşayacak ve ona Seyran'la tanışana kadar sevmeyin ne demek olduğunu bilmediğini söyleyecek arkadaşlar. Bu yüzden aralarında tartışma yaşanacak arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsunuz? Pelin diziden çıksın mı? Annesiyle birlikte arkadaşlar yorum kısmına yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Akşama güzel Yalı Çapkını'nın yirmi dördüncü yirmi beşinci bölümde ilgili kamera arkası görüntülerimiz olacak arkadaşlar. Henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.